Geçen günkü afetlerde de sabaha kadar uyumamıştım. Şükürler olsun ki bu yağış öncesi bu köprüyü, yeni köprümüzü açtık ve herhangi bir sıkıntımız yoktur.
Çok kısa sürede yapıldı yani. Eskisi çok şeydi. Tarihi eser ne zaman yıkılacak diye korkuyorduk. Ama eski yıktılar. Yenisini bir an önce yaptılar. Çok mutlu olduk. Çok da faydalı oldu bizim için. Çok teşekkür ediyoruz Antalya Büyükşehir Belediye'mize.
Gördüğümüz bugünkü felaketi daha da çok kötü şeyler olabilirdi. Allah razı olsun başkanımızdan.
Sürekli kullandığımız bir yol. Belediyemize ve Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Sürekli yeni bir şeyler kazandırıyorlar Antalya'ya.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.